Herkese merhaba gençler, bugün sizlerle beraber Murder Mystery'deyiz arkadaşlar. Çok kısa bir video olacak. En baştan bayramınız mübarek olsun. Onu söyleyeyim gençler. Arkadaşlar vlog çekme programı söylerseniz çok mutlu olurum. Ben ee, benim için çok önemli. Evet. Bu videonun konusu gençler. Abone sayımız. Abone sayımız arkadaşlar elliye ulaştığında ilk videomuzu atacağım. Bunu söyleyeyim. Şunu ayarlayayım. Her seferinde ayarlıyorum. Ama tekrar oluyor nedenini bilmiyorum. Tamam, şöyle şöyle. Tamam. Buradan gidelim. Şöyle, aynen daha kolay bakın. Hop, tamam. Tamam gençler. Gençler bu videoda tek tutmak yok. Tek sözümü bitireydim valla. Vallahi bari sözümü bitireydim. Arkadaşlar Murder Mystery videosu çok çektim. Vallahi kanser oldu. Bir tane çektim arkadaşlar. Yemin ediyorum. Size e, video ses kayması oldu. Çıldıracağım. Bak niye valla. Neyse. Şuradan şöyle bir daha çıkalım. Arkadaşlar bu e, oyunda F beş yani perspektif görüş e, çok işe yarıyor. E, nedeni de şu arkadaşlar. Mesela katil değil arkanıza fark ediyorsunuz, koşuyorsunuz böyle mesela. O yüzden işe yarıyor. Güzel. Devam edelim arkadaşlar. Ben hiç kesmeyeceğim. Direkt arkadaşlar oynayalım. Kesmeye gerek yok arkadaşlar herhalde videoyu. Arkadaşlar kestiğimde video ses kayması oluyor. Lanet olsun adamın. Lanet olsun canım. Niye bilmiyorum. T. Abone olun. De. Diyeceğim arkadaşlar. Hep bu haritada oynayacağım. Bilmiyorum. Bu haritada oynasın geldim. Bir dahakine Transport'ta oynarız. Şöyle yazdım. Kanala Diamond Line diye yazalım bir şöyle. Ara, abone olsunlar ya. Ne yapalım kardeşim? Bizim avantajımız abone olması güzel. Arkadaşlar sustum galiba biraz. Akıcı konuşamadım gibime geliyor. Bu beni çok rahatsız ediyor açıkçası. Biraz akıcı konuşmak bence aşırı e, önemli. Çünkü izleyici sıkılmaması lazım. Aha, bu.
İzleyici sıkıldığı zaman aha aldılar, tamam. İzleyici sıkıldığı zaman hiçbir halt olmuyor açıkçası yani. İzleyicinin bence hiçbir şekilde sıkılmaması lazım. Zaten video izlerken de eğlenmesi lazım. Arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Sürekli ölüyoruz. F P S'e çok düştü. Ya fişekler falan patladı. Arkadaşlar çok güzel bir seri var aklımda. Arkadaşlarla gireceğiz herhangi bir map'te. E, Elytra yarışları yapacağız. Yani Elytra'yı takacağız. Uçacağız bir yerden böyle. Spawn point falan alacağız. Oradan uçacağız. İlk bitiren kazanacak mesela. Çok güzel olacak yani. Tabii mesela finish'e geldi adam. Ölmeden inecek oraya. Veya tam noktasına inecek böyle. Oraya delik gibi bir şey hazırlarız. Tam onun içine düşecek böyle. Yani aklımda öyle bir seri var. Güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar ama hala kanalıma abone değilseniz abone olun. Lütfen. Bunlar çok önemli. Arkadaşlar e, bir de premium almayı düşünüyorum. Şu bir bayram geçsin. Şöyle, Allah çok blok bug'ı var orada ya. Arkadaşlar bir de P V P mouse'u almak istiyorum. Yani mouse'um P V P'de leş gibi. C S G O Zula gibi oyun. Mükemmel bir mouse. Tam ideal böyle. Aranacak. Fiyat aralığı da ucuz. yüz lira. Ee, ama mesela C S G O'daki hassasiyet falan acayip güzel yani. Tam oyun mouse ama M C için hiç uygun değil. Ee, vuramıyorum yani M C'de. Bildiğin vuramıyorum. Arkadaşlar ilk videoya Yiğit geldi. O Yiğit'in mouse'unda bayağı bir e, vurdum yani. Bayağı böyle gördüm kartı bu arada. Bayağı bir adamlar çatır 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 Skywars'ta öldürdüm. Şu katil yalnız. Ondan sonra kendi mouse'uma gelince bir kişi bile öldüremeden ölüyorum yani. Bu beni deli ediyor açıkçası. Şu mouse işini bir halledeyim. İlk işim şu. Ama takımla girebilirim arkadaşlar. E, hala oklarım işe yarıyor yani. Okları iyi derecede atabiliyorum. Aha, tamam, onu gördüğüm anda geçireceğim kafasına yayı. Ok pardon. Oku. Aa, bu muymuş lan? Mustafa'ymış. O kim ki lan? Bir ona bakarız ya. Tahmin ettiğim için bak. Her seferinde burada lag oluyor Mustafa. Ha buymuş. Aa, vallahi iyi ki sıkmamış. <laughs> Daha göremedim. İyi ki görmemişim. Değil mi? Sıkardım zaten. Arkadaşlar video sıkıcı olabilir. Map'ten sıkıcı olabilirsiniz. Birazdan değiştiririm. Arkadaşlar şöyle bir bin abone olalım da ilk canlı yayınımızı açarız. Güzel olur yani.
Hadi masum benim her zaman. Birazdan map'i değiştireceğim. Lanet olsun Allah'ım. Lanet olsun. Arkadaşlar e, bence premium almaya gerek yok. Siz yine de bir yorumlarda belirtin. Ama illa al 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 derseniz ben hemen alırım. Beraber çekim de yaparız arkadaşlar. Onun videosunu da çekeriz. Güzel olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar eğer beğenmiyorsanız içerik, yani M C çekmek aşırı kolay. C S G O çekmek çok zor. Ee, Zula'da da benim programım Mirrors Action arkadaşlar. Ve Mirrors Action Zula'da kayıt yapmıyor. Şöyle yani oyun olarak algılamıyor. Mesela diyorsunuz ki ben oyun videosu çekeceğim. Oyun tuşuna basıyorsunuz. Sadece oyundayken videoyu açıyor mesela. Ee, ama Zula'da okumuyor. Zula videosu çekecektim normalde. Allah gördüm ya katil. O kanka. Yüzde yüz yani. O kırmızı ya da o yani. Lag oldu. Güzel F P S arkadaşlar, bu haritada bile mesela lag var arkadaşlar. Diğer mesela transportta yüz yirmi F P S alırım. Battleworld'da falan. Laglı bu harita niyeyse sebebini bilmiyorum. Uf, akıcı konuşabilmişimdir inşallah, siz de sıkılmadan izliyorsunuzdur. Abi hiçbir şey yapamadık ki videonun içine ettiniz yani. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok yani. Arkadaşlar vlog çekmeyi çok istiyorum. elli abone olsak direkt vlog bam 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 bam. Direkt yapıştıracağız videoyu. Şöyle bir kanalıma abone olun. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Videodayım. Please please please. Please yani. Please. Şöyle Diamond Line. Abi ben map değiştirecektim, unuttum. Unuttum. Gençler yok böyle bir şey ya. Neyse bir taktiğe geçiş yaparız. Ama bir kanala abone ol. Bak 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 bak. Abone olmazsanız da ben sizi. Hayırdır. Arkadaşlar canlı yayın açmayı düşünüyorum ama abone sayımız çok az yani. Anlatabiliyor muyum? Yani benim için sıkıntı yok. İzlenme olmasa ben niye boşuna yayın açayım, uğraşayım yani o kadar. Anlatabiliyor muyum yani? Yayın açmak kolay iş değil. Onu baştan söyleyeyim.
Yayını kontrol etme hele o çok sıkıntı ya. Benim editörüm yok. Vardı da yok. Sen arkadaşlar ben yaparım kanka senin editörünü dedi. Yapmadı, vazgeçtim. Bir tanesi dedi ah ben yardımcı olurum dedi. Onu editör yapardık. Ama yani yapacak bir şey yok. Olsaydı iyi olurdu. Yayın açardım direkt tak. Aha, Twitch'ten de biraz abone kasardık. üç abone bile benim şu an aşırı önemli. Yani şu an küçük bir kanalız. İnşallah ileride büyüyeceğiz. Bakalım. Şu kızdan şüpheleniyorum ya. Ben vuracağım bu kızı yani. Ben vursam mı? Korkayım. Allah korkuyorum. Ama şöyle bir yapayım da korkuyorum yemin ediyorum. Yemin ediyorum korkuyorum yani. Adam bir kılıcını çıkartıp tak diye vuruyormuş. Katil Burak. Gel lan. Oğlum. Neyse kızım arkadaşlar ben map'i değiştireyim. Tekrar kanalıma abone olun, videodayım. Diamond Line. Ama hadi gençler size eyvallah. Ben arkadaşlar gözünüzün önünde geçeceğim. Direkt yani katil kim burada. Şöyle Haydarus'unu Allah. Yine aynısına girdik. Şöyle çık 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 koş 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 koş. Şuradan aynen aynen hazır. Transport geldi. Tamam, transport. Gerçekten yani aşırı zorlanıyorum. Bana da yazın. Tekrar kanalıma abone olun. Videodayım. Videodayım. Arkadaşlar bu şans ne ya? Masum masum masum. Bıktım be. Bıktım. Allah'a bıktım masum olmaktan. Ne kadar hezimet verici bir şey biliyor musunuz? Anılken'e baksın. Anılken'e bıyıksız Anılken. Şuna bak, şuna bak. Bak bak artist artist özenti. Üzüntü. Ben asla şey ee, Burak'a yapayım mı seni? Yapacağım lazım. Videoda da bunu da yaptık. Bu yapmadık demeyeceğim.
Tamam. Birazdan gelir arkadaşlar lobi değiştirince. Arkadaşlar burada generator gibi bir şey var. Öyle konuşalım. Generator gibi bir şey var arkadaşlar. Yani bug oluyor. Yani bir sürü çıkıyor şu an. Şuna bakın, seri seri. Tak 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 çıkıyor. Yani ama bu şeyle alakalı bir şey. Yani S V ile alakalı. Yani bir şey yok. Bak şöyle yapalım. Arkadaşlar bir de katil olalım da videoyu bitireyim. Daha sıkıldım ben de. Arkadaşlar sıkılan videodan sıkılmadım. Masum olmaktan sıkıldım bu. Allah gına geldi ya. Aha biri ortada, ortada, ortada. Abi çok net ortada. O adam kafasına vurmaya geliyorum şimdi. Kafasına kafasına vuracağım şimdi. Allah beni kahretmeye. Allah beni kahretmeye. Yemin ederim Allah beni kahretmeye. Hepimiz kardeşiz ayrı. Ama gördük katili sonuçta. Bir dahakine inşallah kaçırmayız. Yani Katniss iyi izledi. Yani rezil ettin bizi ya Ahmet. Ne yapıyorsun dört level? Bizi rezil ettin. Rezil rüsva ettin yemin ediyorum. Oy oy. Rezil olduk rezil. Videoda da rezil olmadık demeyiz şimdi. Orada bak. Gerizekalıya bak. Az kaldı dört tane gold sonra bir daha yay geliyor. Oğlum tüm ya taşları topladınız, yani yayları topladınız diyecektim. Hadi respawn gold. Aha bir tane de şurada var. yedi. Kaldı üç. Kaldı üç. Şurada vardır diye tahmin ediyorum. Tamam var. Ha bak bu bug'ı da düzeltmişler. İki tane yay geliyordu normalde. Nerede lan? Vurduk. Tamam. Arkadaşlar bu son olsun. Yani bitirelim. Yani şimdi bunu da oynayacağım. Bitireceğiz. Masum tak arkadaşlar ben direkt bitireceğim. Yani masum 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 tak bitireceğim. Dedektif veya katilse devam edeceğim. Oynayacağım yani. Yoksa bitireceğim. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, beş, dört, üç, iki, bir, beş, dört, üç, iki, bir, hadi.
Ekran uçurdum lan. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hala abone değilseniz abone olun. Hey sen. Sana ses veriyorum. İzleyen sen. Ben mi deme sen. Hemen abone ol. İn aşağı abone ol. Tamam mı? Hadi görüşürüz gençler. Bay bay.